Merhaba arkadaşlar.
Şimdi oynayacağımız oyun nedir?
Kelime oyunu Türkçe arası.
Hadi bakalım. Şimdi çok eğlenceli oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Bu şekilde kelimelerimiz var. Bunların hepsini bu şekilde ters çeviriyoruz.
Evet.
Çevir Elif'cim sen de.
Şöyle ters çevirelim.
Ve arkası kapalı olarak yedi tane
Anne şöyle mi?
evet kelime alıyoruz.
Ama bu örnek. Anlamlı bir cümle oluşturacağız.
Evet. yedi tane almak zorundayız.
Arkadaşlar bunun tahtası da var ama biz böyle oynamak istedik.
Aynen.
O yüzden.
Puanları da ne yapıyor? Altta yazıyor değil mi Elif'ciğim?
Aa evet, bakın arkadaşlar. Hani göstereyim. Şurada mesela iki puan.
Evet. Aldın mı?
Ben almadım, daha arkasını yapıyorum.
yedi tane al lütfen. Ben çeviriyorum.
Bir dakika.
Elif'ciğim.
Tamam tamam. Şunu da çizeyim.
Aynı zamanda kelime haznenizi geliştirmiş olacaksınız bununla birlikte.
Heh, oldu benimkisi anne.
yedi tane aldın mı?
Almadım ama şimdi alacağım.
Al bakalım arkadan yedi tane. Evet, ben aldım arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Nasibimize ne gelirse. Hadi hızlı bir şekilde. Elif'ciğim bakma, bakmıyoruz yalnız.
Hı.
Kaç tane var şu an elinde?
İki, şöyle koyacağım.
beş, altı, yedi. Bana da göstermiyorsun Elif'ciğim ne var elinde diye.
Hı, tamam.
Hızlı bir şekilde yerleştir lütfen. Hazır mısın Elif'ciğim? Öyle rastgele yerleştiriyorsun. Ben başlıyorum Elif.
Bir dakika. Rastgele yerleştiriyoruz değil mi?
Evet. Evet.
Şansımıza ne çıkarsa arkadaşlar.
Evet. Yedi tane oldu mu?
Evet.
Tamam. Üç, dört, altı, yedi. Tamam. Evet.
Şimdi
Sen başlıyorsun, ben mi?
sen başla.
Tamam.
Tamam, ben şimdi bir kelime oluşturmaya çalışacağım.
Z. Y varsa ben buldum. Bir de E.
Zin. Evet arkadaşlar, ben zin oluşturdum.
Hı.
Toplamda yedi puan aldım.
Bakayım.
dört, bir, beş, iki daha yedi.
Üç. Hı.
Evet Elif'ciğim, sen de oyna. Bu sefer ne yapıyorum? üç tane oynadığım için üç tane daha hemen koyuyorum.
Y olsaydı bana çok güzel bir şey gelmişti.
Şu boş, onun için köşeye koyuyorum. Elif'ciğim buradan da başlayabilirsin.
Nasıl? Ben şöyle başlayacağım. Dur anne.
Tep. Ama buraya da birleştirmen lazım ya anneciğim, onu anlatmaya çalışıyorum.
Ha şöyle mi?
Hayır. Tamam, bu şekilde bu. Ama şunu anlatmaya çalıştım ben sana.
Petsin. Hı? Niye öyle koyuyorsun?
Tamam. Boşluk oldu belli olsun diye anneciğim.
Ha.
Sıra bende.
Evet.
Bir dakika.
Benim dört tane kaldı. Evet hadi ya.
Bir dakika buluyorum.
Bir tane bul artık.
Bak.
A.
Böyle yapıyorum.
Bal.
Evet.
E tamam da benimkisiyle birleştirdim.
Evet, o şekilde olacak. Onu anlatmaya çalıştım ben de sana.
Ha.
Sen yap bakalım.
Ben buldum.
Tekrar üç tane alıyorum. Her zaman kartımızda yedi tane olmak zorunda.
Ben ne yazacağım? Ez yazdım. Hani ez yazılır ya. Anladın mı?
Bez.
Aa.
Ep oldu.
Hayır. Böyle ez ez.
Es, tamam.
Evet sıra sende.
Ben ne yazayım?
Ben de hiç anlamlı şeyler kalmadı. Yo olsaydı ben de yaz yaz. Şey o ne ya anlamsız.
Şez. Evet. Evet Elifciğim. Her zaman yedi tane var değil mi içinde?
Aa, bende üç tane kaldı. Bir, bir bu.
Her zaman yedi tane olacak ama bunun içinde. Al bakalım.
Bende üç tane kaldı. Aa.
Beş, altı, yedi.
Hayır.
Hadi bakalım Elifçim.
Bende üç tane var.
Tamam.
Üç, dört, beş, altı, yedi.
Tamam Elifçim hadi.
Dur dizeyim. Sıradan. Dandaki gelsin, gelmedi. Dur.
Kuzum. Aynı şekilde olmasına gerek yok.
Nasıl ya?
Karışık olarak dizeceksin. Bakın arkadaşlar bendeki gibi karışık olması gerekiyor Elif'in de.
Bende de karışık oldu.
Bakalım ne oldu?
Kel.
Vay! Süper.
Bir tane daha K olsaydı elimde kek yapacaktım.
Evet doğru.
Ama bir de L günce kel yapayım dedim.
Ben de ne yapıyorum? E.
Ebe.
Evet. E B.
T B. Olmadım T.
E B.
Hayır, burada da T yok mu?
T B. O da olur.
O da oluyor.
Evet. Oyna bakalım. Şimdi altı tane kaldığı için hemen bir tane alıyorum.
Aa, ben ne yapacağımı buldum. Ne yapacağım sence?
Ne yaptın? K.
Aa, kap.
Vay.
Burada K vardı.
Evet, zin.
Up yapayım dedim. Dikkatli oynuyorsun tabii.
Tabii ki. İ.
Yap. Şimdi sıra bende mi?
Evet.
İyi. Ben ne yapsam acaba? Çok merak ediyorum ne yapacağım. <laughs> Dur. Galiba.
Hadi.
Bir dakika ya. Ay oldu.
C.
Ay ay ay.
Ama buradan okuduğun zaman C. O zaman aç.
Ne yapacağız?
Aç. Böyle yapacağız.
Ha.
Evet.
Ama normalde kendi tarafımda yaptım.
Evet.
Neyse sıra sende. Ben de iki tane kaldı anne.
Hmm, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım?
Taş alabilir miyim?
E, tabii ki yediye her zaman tamamlayacaksın. Her oynadığını yanına eşleyeceksin anneciğim.
İnşallah bir şeydir. Aa, bana iki tane A geldi. M geldi. Bir, iki, üç, dört, beş,
Nit. Üç. Üç tane oynadım ve üç tane hemen ne yapıyorum? Yerine koyuyorum arkadaşlar.
altı ve yedi. Aa, benim üç tane A mı, A, A mı oldu?
Ama söylersen ben ne, seni bozarım oyununu.
Aa!
<laughs> Tamam hadi bakalım.
Neyse. Ben ne yapacağım söyleyeyim mi?
Tamam ben nit yazdım, sen?
Tahmin et bakalım. Tahmin et.
Tamam. Aklıma gelmiyor.
Bir tane de A alayım. İki tane. Dur.
Buradan böyle birleştireceğiz biliyorsun. Aferin.
A. Ma. A.
Vay.
Biz de bir şeyler yapabiliyoruz.
Herhalde.
Benim dört tane kaldı. Alayım mı?
Tabii ki al. Her zaman yediyi tamamla anneciğim orayı.
Hmm. Bir. Aa, bana şans geldi.
Yiv yaptım.
Beş, altı,
Yiv yaptım. Arkadaşlar buradan yiv, buradan nit oldu.
iki tane kelime birleş.
Evet. Hadi bakalım.
Aa, bana boş geldi.
Tamam, boş yerlerini bırak bakalım. Başka al. Al buradan.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Evet hadi oyna bakalım Elif'im.
Ben şöyle koyacağım. Ha, buldum. Sadece A'yla. At.
Aş. Vay. Aş. At. Güzel. İki kelime birden çıktı. Şimdi sıra bende değil mi?
Evet.
Ya o gerekiyor bana. Ah. Gerek yok. Neyse.
Aşu.
Aş. A.
Aşu oldu. R'la E'mde olsaydı aşure yazacaktım. Çok da güzel olacaktı. Evet.
Dikkatim dağıldı bir anda. Neyse. Aç. Aç.
Nereden açı oldu? Ça.
Açar.
Çarşı oldu. Anlamsız bir oldu.
Hayır. Aa, burada mıydı?
Hı hı. Onu başka yere koyabilirsin.
Tamam.
Ben oynuyorum senin yerine Elif.
Hayır.
O zaman çabuk ol.
İki tane de.
Bakın burada şu şekilde kapalı arkadaşlar. Hadi Elif'im.
Dur. Zu. Z olsaydı çok güzel. Aç. Aç.
Ça.
Aç.
Ça.
Tam oldu.
Evet.
Dur o zaman ben şöyle aç yapayım.
Aç.
Aç. Oldu mu?
Evet. Açza. Açza çünkü bu bu şekilde birleştiriliyor. Arkadaşlar oyunumuz bu şekilde ilerliyor.
Evet. Anne devam edeceğiz değil mi?
Evet.
Benim bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet.
Bir tane almam.
Oyunumuz bence çok eğlenceli oyunlardan bir tanesi.
Aynen.
Aynı zamanda kelime haznesini güçlendiriyorsunuz. Ve bir taraftan kelime haznesini güçlendirirken bir taraftan da ne yapıyoruz?
Eğleniyoruz.
Abone olmayı.
Ve like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.